Ata Haber Eğitim kanalından herkese merhabalar. Emekli bayram ikramiyesi için merak başladı. Emekli bayram ikramiyesi yılda iki defa veriliyor. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı öncesinde ikramiye emeklilerin hesaplarına yatıyor. Ramazan bayramı 2022 yılında 2 Mayıs tarihinde başlayacak. Peki emekli bayram ikramiyesi ne kadar ve ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyesinin ne kadar olduğu araştırılıyor. Bayram ikramiyesi uygulaması 2018 yılında başladı ve hala devam ediyor. Ramazan bayramı 2022 yılında 2 Mayıs tarihinde başlayacak. Bu tarihten önce emekli ikramiyelerinin hesaplara geçmesi bekleniyor. Emekliler geçtiğimiz yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nda 1100 TL ikramiye aldılar. Şimdi gözler 2022 ikramiyesine çevrildi. Profesör Doktor Cem Kılıç şunları söyledi. Emeklilere ikramiye uygulaması 2018 yılında başladı. 2018'de yılda iki kere olmak üzere bütün emeklilere 1000 lira bayram ikramiyesi verilmişti. Geçen yılda bu rakam 1100 liraya, bu sene ise enflasyondaki hareketlilik, memur maaş zamları bu çerçeve üzerinden düşündüğümüz zaman bu sene bu rakamın en düşük emekli maaşına çekilmesi gibi bir talep ortaya çıktı. Hükümet bu talebi değerlendirecektir. Benim tahminime göre emekli ikramiyesi 2000 lira civarına çekilebilir dedi. Hürriyet yazarı Yalçın Bayer konuyu köşesine taşıdı. Bayer'in yazısındaki kısım şöyleydi. 2 Mayıs pazartesi günü başlayacak Ramazan bayramına 69 gün varken emekliye ödenecek ikramiyelere ilişkin çeşitli rakamlar havada uçuşmaya başladı. 2018 yılından itibaren emekli dul ve yetime dini bayramlarda ilk olarak biner lira ikramiye ödenmeye başlanmış. Geçen yıl bu rakam 1100'e çıkarılmıştı. CHP bayram ikramiyelerinin 4253 lira olan asgari ücret düzeyinde saptanmasını önerdi. Ancak bu teklifin kabul edilmesi pek olası görünmüyor. Kamuoyunda 1100 liralık mevcut ikramiyeyi %80-85 aralığında zam yapılarak 2000 liraya çıkarılacağına ilişkin görüşler öne sürülüyor. Bir grup emekli gönderdiği mesajda siyasi irade aileleriyle birlikte nüfusun 3'te 2'sini oluşturan emeklilerin ikramiyesiyle yüzleri tebessüm ettirmeli diyor. Yılbaşında memur emeklisinin maaşına ek zam ile birlikte %30.5 oranında artış olurken ek zamdan yoksun bırakılan işçi ve Bağkur emekli aylığında %25.47 oranında artış gerçekleşti. Ek zamdan yararlandırılmayarak şoke olan 11 milyon aşkın işçi, esnaf ve çiftçi emeklisinin bayram ikramiyelerinin en az 2500 liraya yükseltilerek ayrımcılığın bir ölçüde giderilmesini istediğini de sizlere belirtelim. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.